Ford Connect yolda kalmış arkadaşlar. Araba yürümüyor. Kurtarıcıyla geldi. Debriyajı sıyırmış şüphesiyle geldi. Ama şöyle bakalım. Oo, bakımsız bir araba lan. Her yerinden yağ geliyor. Hangi taraf kırmış? O zaman sol taraf. İndir bakayım yavaş yavaş. Neyse yere indirince daha iyi görürüz. <clears throat> Ya Allah, bismillah. Arabanın kilometresi de bayağı varmış ya. Çalıştıralım. 346.120. 346.120. Bırakayım mı freni? Evet. Ahmet, adamları çağır gelsin. Arabayı içeri iteceğiz acı. Ülkemin güzel insanları. <clears throat> İsmail Ustanıza abone olun. Bildirim zilini de açın bir zahmet. Oldu mu ülkemin güzel insanları? Şakir, seni seviyorum.
Efendim ustam. Sağ ol, biz de seviyoruz.
Hadi arkadan yitin bakayım. Bekleyin bir dakika, kurtarıcı gitsin. Bire takayım bakayım yürüyecek mi? Evet, yürümüyor. Ayağım frende bıraktım. Maalesef yürümüyor. Debriyaja basmayacağım. <clears throat> Ayağımı sol tarafa kaldırdım. Kendiliğinden çalışırken geçiyor. Vay be. <laughs> Ay ay. Bazı insanlar yolda kalınca gelir. Bazı insanlar da bakım yaptırır. En iyi tamir bakımdır. Hadi yitin bakayım. Ülkemin güzel insanları. Yetin. Niye hızlanmadınız?
Haydi beyler, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Yükle.
Komşu da yardıma geldi.
Tamam. Şakir çevir dersem çevir hacı. Çevir. Evet. Akısın ortası dağılmış ya. Dönmüyor. Teker dönüyor. Komple akıs takacağız. Bakımsız bir akıs. Körük iki taraftan yırtık. Sök akısı abisi.
Tamam. Tamam. Büyük ihtimalle.
Motor kaputunu açsana, geliyorum. Motorun kaputunu açsana.
Bunun freze mi sekmanı mı çıkmış bunun abi? Frezenin sekmanı çıkmış. Çıkarsınlar bakayım abi.
Büyük ihtimal. İstavroz orada kalmış.
Abisi dur bakayım. Bir dakika paşam dur.
Bir dakika.
Burası çıkar mı? Buraya da sıkışmış mı bu?
Şu eğri bir demir vardı. Sokup çekeriz olması.
Yok, tarafı sıkışmış kalmış şimdi. Sıkışmış kalmış.
Hacı Bekir lokumuyla yanında duran gariban akısın hikayesini izliyorsunuz arkadaşlar. Gariban akısın körüğü patlamış, kafa virajlarda langur lungur vuruyor. Ortası dağılmış. Dağılınca içinde boş dönmeye başlamış. Aslında burası sağlam olsaydı bunu halledecektim. Çünkü sekmanı kırılmış, öne gelmiş. Bu da içinde böyle en ön tarafa gidince arkadaşlar buradan çıkmış ve akıs öyle sıyırmış arkadaşlar. Biz Hacı Bekir lokumunu takalım, önümüze bakalım arkadaşlar. Yani bu araç dönüyoruz. Niye dönmedi la bu? Allah Allah. Aha şimdi döndü valla. Arkadaşlar kulaklığı buraya taktım. Maskeyi çıkardım biraz hava alayım diye ya. Maskeye takıyorum ya normalde. Akıs 700 lira. Ülkemin güzel insanları. İşçilikte 200 lira alacağız. Şanzıman yağı da eksik. Ya tamamlayacağız ya da değiştireceğiz. Şakir.
Efendim usta.
Akis yerine takıla.
Evet.
Yeni akis. Cıvatalarını her şeyini güzelce sıkın hacı.
Tamam usta.
Tamam.
Tamam.
Araba bittiği zaman alt rotul sökülüyor. Salıncağın burasından çıkıyor. Rot başı. Tamam Mustafa, ver gitsin. Ben de şu arabayı bilgisayara takayım.
Tabii. Dur. Vur. Tamam. Elinden. İkisi tak.
Somununu al, elini kesme, dikkat et. Dur. Dur Mustafa, bak burayı görmüyorsun. Heh. Çek şimdi.
Tamam. Bir dakika.
Bırak yavaş yavaş. Elinize dikkat edin.
Dur. Buna ustan girmiş.
Levyeyle bastır.
Bas. Tüyüne fişar bitti, fişar bitti.
Bastır.
Dur bir dakika. Olmuyor, olmuyor. Şuradan. Bir tane daha var, ona şey yap.
Dikkat et. Elin araya sıkışmasın. Şakir.
Bırak. Aha, tamam.
Tamam. Akısın göbeğine tuttur.
Oldu. Ben.
Rot başını tak. Tamam. Geri kalanı Şakir tamamlar Mustafa.
Evet, tamam ses.
Şakir, tabancayla sıktığınız zaman mutlaka anahtarla kontrol edin.
Evet, öyle mi? Yapıyoruz usta.
Tabanca bazen istediğimiz düzeyde sıkmıyor.
Evet, 17 getir.
Rot başını sık.
17 getirsin usta.
Akısın göbeğini.
Sıkayım usta. Hiç yetmiyor.
Boş ver, sen kendin manuel sık. Havayı boş ver. Bazen nadiren duyulan sesler arabada arıza olamıyor biliyor arkadaşlar. Şimdi müşterimiz çayını yudumlarken, taze çay demledim, Hacı Bekir lokumu gibi.
Evet. Evet İsmail Ustam.
Şimdi çayını içiyor arkadaşlar. Rot balansçıya gönderdim. Serdar kardeşim kanalda bakmış. Hiçbir şey yok usta. Lokum gibi dedi. Tabi bazen müşterinin egosunu tatmin etmek için arabayı kullanacaksınız arkadaşlar. Bir şey var mı yok mu? Belki de çıkacak ses. Aracı test etmeden aracı göndermeyeceksiniz. Neden? Bu adamcağız şimdi yakıt yaktı. Ses var diye dükkana geldi mi kardeşim? Bir dünya yolu. Onun için test yapıyoruz. El frenimizi indirdik. Arabamızı geriye taktık. Yavaş yavaş sağ sol aynalara bakıyoruz.
Evet, tekrar ileri gidiyoruz. Yavuz kardeşimiz geldi önümüzden. Evet. Test yapmaya giderken bir şeyi unutmadık mı arkadaşlar? Unuttuk. En önemli şeyi.
Emniyet kemeri.
Emniyet kemerinizi mutlaka takın arkadaşlar. Şu gördüğünüz şey kısa mesafede olsa bazen hayat kurtarıyor, biliyor musunuz? Bir de koltukta sizi dengede tutuyor. Sürüş kabiliyeti daha da yüksek oluyor arkadaşlar.
Ne satıyorsun dayı? Ne satıyorsun?
Evet, çıkıyorum.
Ha, tamam.
Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çünkü 2-3 bak adam halen geliyor yani. Halen geliyor yani. Hiç umurunda bile değil yani.
Ha.
Yani biraz geride duramadın değil mi? Ölürsün. Bir de bizim şanzımancı Ahmet'in adamı ya. Yabancı da değil. Şöyle bir bakalım. Kameramız küçücük bir şey arkadaşlar. GoPro. Onun için araba 177.000 kilometrede. Maşallah hiç tık yok ha. Gene de bakalım.
Arabayı sen tamir ediyorsun. Ben tamir etmiyorum ki. Doktor sensin. Ha.
Ülkemin güzel insanları 10.000 kilometreyi doldurdu mu bakıma geliyor. Devamlı bakımlarını rutin yaptırıyor. Kırmızı ışıkta duruyoruz. Hafiften bir lokurtu duyar gibi oldum. Belki de amatör kendi içinden yapıyor sesi.
Ben tutayım mı?
Yok. GoPro'yu tutmaya gerek yok. O kendinden havada uçaraktan çekebiliyor. Bak buralar biraz tırtırlıyor. Görüyor musun? Yok. Şimdi sen kara girdin ya. Bir de arkadaşlar böyle çok soğuk havalarda, karlı havalarda, eksi durumlarında ya da 1-2 derecelerde araçların ön takımındaki plastik ve kauçuk aksamlar çok sertleşiyor. Sertleşince çukurlarda lokur lokur edebiliyor arkadaşlar. Tabii ki havalar düzelince bu sesler de yok oluyor. Şu anda şu ufak tefek lokurtular bence sorun değil. Halen karlar var.
Arabada hiçbir şey yok.
Frenlerimiz de iyi.
Basamam çünkü arkada araba var. Karlara bak, halen duruyor ya maşallah.
Evet.
Maşallah ya.
Burada kar mı var ya? Gitsen şey tarafına bakalım.
Değil mi? Trakya tarafı berbattır.
Başak yok. Trakya'da yok. Başakşehir tarafına gitsen şey tarafına.
He.
Trakya'da yok. Şeyden ötede kar yok. Çatalca'dan ötede kar yok.
Yok mu?
Bak yok. <laughs> Çatalca'da da kar yok.
Evet, ülkemin güzel insanları, arabada bir sorun yok. Şurada bir çukurlar var. Yok. Mazgaldan ses geldi. Bir gün bir müşterim bir yol gösterdi. Bu yolda benim arabam ses yapıyor dedi. İndim baktım. O yerlere Arnavut kaldırım taşları var ya arkadaşlar.
Ha, tır tır.
Arasındaki kumlar boşalmış. Taşlar birbirine vuruyor lakır lukur diye. Aha da güneş doğdu. Evet, aracımızda bir şey yok. Aracı teslim edeceğiz arkadaşlar.